Yalpa yapıp yürüyorsun, ölenleri görüyorsun, sağda solda ne oluyorsun, evde kal hacı emmi. Yalpa yapıp yürüyorsun,
Ölenleri görüyorsun, ne arıyor?
sağda solda Evde kal hacı emmi, evde kal hacı emmi.
Paldır küldür yürüyorsun, ölenleri duyuyorsun, sağda solda ne oluyor? Evde kal hacı emmi, evde kal hacı emmi.
Evet efendim, herkese sevgiler, selamlar olsun. Evde Kal Hacı Emmi dedi ve o türküsüyle sosyal medyada tıklanma rekorları kırdı ve yılın türküsü oldu. Evet efendim, kim? Aslen Yozgatlı, Yozgat'ın yiğiti, yiğitin harman olduğu memleketten ve Kayseri'de kalıyor. Kayseri'den türkümüzü her tarafa duyurduk ve yanımızda Yanımızda Osman Demir ile birlikteyiz. Tabii yurt dışında büyük kitlelere ulaştı. Daha öncesinde de kendisiyle beraber olduk, röportaj yaptık. Osman Demir, merhabalar.
Merhabalar Ünal kardeşim benim. Bayağı bir aradan sonra yine beraber olduk. Allah kısmet etti. Yine beraber olduk. İnşallah güzel bir program olsun.
Ama demiştin abi, olacak. Olacak.
Şimdi derler yani, sabreden derviş muradına ermiş. Tabii ki sabredeceğiz bir şeye. Yılların birikintisi var biliyor musun? Yılların birikintisi artık Rabbim de demek ki bu Hacı Emmi ile bizi uçuracakmış. Çok şükür biz de belli bir artık bir yere geldik. Şükürler olsun bütün dinleyenlerime. A'dan Z'ye, yurt içi yurt dışı. Herkese ben çok çok teşekkür ediyorum.
Yaşlısın ihtiyarsın, kız gelin yaprak sarsın, hacı annem çaman karsın, evde kal hacı emmi. Yaşlısın ihtiyarsın, kız gelin yaprak sarsın, hacı annem çaman karsın, evde kal hacı emmi. Yalpa yapıp yürüyorsun, ölenleri görüyorsun, dışarıda ne oluyor? Evde kal hacı emmi.
Bayağı beğendiler. Bayağı da bir tuttu. Sosyal medyada zaten biliyorsunuz rekor kırdı ve ulusal kanallarda haberlere düştü. Çok güzel oldu.
Karantinayı delenleri sazlı sözlü uyardı.
Gezip dolaşman saçma, virüse bayrak açma.
Osman abi, bir gün e, ben birader böyle şeyleri sever. İlk bir şey çıktığı zaman hemen bana e, haberdar eder. E, bir gün e, dedi ki ya abi dedi böyle böyle dedi bir türkü çıkmış. E, nasıl bir türkü dedim ya Hacı Emmi diye dedi ya her tarafta tıklanma rekoru kırılıyor. TikTok'larda efendim e, paylaşım yerlerinde sosyal medya yıkılıyor dedi. Bizim oralıymış dedi söyleyen abimiz de dedi. Ya kimmiş getir bir bakayım dedim. Ya bir baktım ya bizim Osman abi dedim yani Osman abi dedim <laughs> yapmış dedim. Ondan sonra tabii Osman abi e, hemen aradım.
Evet, evet. Beni aradın. O arada beni aradın.
Hemen aradım. <laughs>
Dedim Allah Allah. Numaranı da kaybetmiştim. Şimdi Allah var ya, vallahi de billahi de kaybetmiştim.
Evet.
Nasıl ulaşacağım diye düşünüyordum. Vallahi iki gün sonra sen arayınca dedi ki Osman abi ya bu nasıl bir türkü, ortalığı mahvettin, <laughs> yaktın. Dedim ki ben de bilmiyorum nasıl olduğunu. Çünkü o ara haber kanallarına düşmüş.
Evet.
Show T V yayın yaptı, T G R T yaptı, T R T bir yaptı, Kanal D yapmış, T V sekiz yapmış, Beyaz T V. Allah Allah dedim. Arayan arayana beni ki. Ama şükürler olsun. Face de bizim için çok önemli.
Evet.
Yani bu türkü demek ki bizim bütün birikintimizi, yılların birikintisini havuza döktük yani.
Bugüne bugünü bekliyormuş.
Yani havuza döktük inşallah.
Yani bugünü bekliyormuş. Zaten bundan sonra e, diğer türkülerle de bu e, bir yerlerde olacak. Artık insanlar verilen emeklerin karşılığı alınacak.
İnşallah.
Çünkü hani bir çocuk bile be, e, emeklemeden e, hemen yürümüyor zaten. Önce emekleyecek, biraz e, yavaş yavaş büyüyecek ve ondan sonra yürüyecek ve koşacak.
Rahmetli anamın bir lafı vardır, hiç unutmam. Allah nur içinde yatırsın. Yavrum derdi, yatan aslandan gezen tilki kârlı olur derdi.
Evet.
Biz onun için geziyoruz, bakıyoruz ya. Yani e, hakkımızı arıyoruz sağda solda. Ne yapak? Bir gün denk gelecek bize. Verecek Allah'ım o çabamızın karşılığını.
Evet.
Bu işler budur yani. Çabalamadan hiçbir yere varamaz.
Aslında şey var yani bu türkü e, normalde baktığımız zaman işte şu e, korona dönemleri evimizde geçiriyoruz sevgili izleyiciler. Bu dönemlerde de insanlar sıkıldı, daraldı. Artık hem insanlara bu türkü hem düşündürüyor, hem eğlendiriyor, hem e, o insanlara bir nebze bir neşe oldu aslında. E, yani sözlerde biraz da e, şöyle güzelliği var. E, bizim Anadolu şifesi, yani Anadolu'nun özüyle oluyor. Ne örüyorsun diyor. Biz mesela ne örüyorsun kurban oldum, anan ne örüyor, baban ne örüyor derler. Bu bizim özümüz zaten. Ee, daha sonra mesela bazı insanlar bu şifeyi yapmacık yapmaya çalışıyor ama olmuyor ama Osman abi o e, toprağın insanı olduğu için Yozgat'ın yiğit insanı ve Kayseri'de e, yaşadığı için e, bunu güzel dile getirmiş değil mi abi?
Yaşıyorum. Bir de e, ben halkımıza şunu da söylüyorum. Bütün dinleyenlerime, A'dan Z'ye, küçükten büyüğe.
TikTok'ta gerçekten ben bu kadar TikTok görmedim. Bak Allah şahit, yemin ederim peşi peşine açıyorum Osman Demir TikTok. Evde kal hacı emmin. Dışarıda ne arıyorsun? Sağda solda ne arıyorsun? Yani ben çok teşekkür ediyorum bu insanlara ya. Vallahi billahi bak. Zaten TikTok'a Osman Demir e, evde sağda solda ne arıyorsun değil, TikTok komple indirmişler. Yani adam yolda yürüyor, sağda solda ne arıyorsun yazmış. Herif vincinen evden indiriyorlar. Sağda solda ne arıyorsun? Nereye kaçıyorsun? <laughs> Böyle şeyler benim de biraz <laughs> hoşuma gitti biliyor musun?
Yani güzel oldu.
Gezip dolaşman saçma, virüse bayrak açma, karantinadan kaçma, evde kal hacı emmi.
Güzel oldu.
Gezip dolaşman saçma, virüse bayrak açma, karantinadan kaçma, evde kal hacı emmi. Yalpa yapıp yürüyorsun, ölenleri görüyorsun, dışarıda ne oluyor? Evde kal hacı emmi. Paldır küldür yürüyorsun, ölenleri duyuyorsun, sağda solda ne oluyor? Evde kal hacı emmi, evde kal hacı emmi.
Hacı Emmim'le alakalı klip çalışmalarınızı nerede yaptınız?
Şimdi Ünal Bey e, zaten bu türküyü Kul Mustafa yazmış, çizmişti. Bu korona ile ilgili bir türküydü zaten. Bunu birkaç tane arkadaşımız, sanatçı dostumuz okumuş zaten. Ben de inan bu türküyü de Kul Mustafa'dan şöyle bir dinledim. Dedim ki ya Mustafa abi, bu türküyü ben okusam nasıl olur dedim. Dedi ki sesine yatar bu güzel bir türkü dedi ya. Gel oku dedi. Kafaya yattı benim. Türküyü aldım bir hafta içinde böyle yoğurdum güzelce. Okudum, dedim ki ben gidiyorum nere? Rahmi Aydın İstanbul. Vallahi bak. Çıktım doğru buraya geldim. Rahmi abi aradım. Neredesin Rahmi abi? İşte stüdyoya gile şey yapacağım, gideceğim. Ne zaman? Şu gün. Abi ben İstanbul'a geliyorum. Bir türkü var, bir dinle. At bakayım bana dedi. WhatsApp'tan attım, okudum attım. Bana dedi ki Rahmi Aydın, la oğlum bu ne lan dedi. Dışarıda ne arıyorsun? Ne arıyorsun? O gitti lan zaten dedi böylece. E, yılların tecrübesi var Rahmi Aydın'da yani. İyi dedik, inşallah geldik sağ olsun Rahmi abi de hazırlığımızı yaptı güzelce. Tabii ki Osman Demir de okumuş. Halkımız da biz bir yanlış yaptık. Nerede yanlış yaptık? Face'te yanlış yaptık.
Sevgili Kul Mustafa abimiz ilk önce Face atınca zaten Face'te rekor kırdı yani milyonları bastı. Ondan sonra en son YouTube atıldı bu. Yani millet duyunca, halkımız duyunca yani iş işten geçti ama aa, yine çok şükür niçin? Bana isim yaptırdı en azından. Yani yıllarca biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Ben çok yoruldum yani bu işlerde. Yeni değilim ki ben.
Tabii, tabii.
Yeni değilim. Çok eskilerdenim ben. Ama şükürler olsun Mevla'ya. Ben diyorum ya önce Rabbime sonra halkımıza her şeyi borçluyum. Bu şekil oldu.
Efendim biz e, bu güzel türküleri için e, Osman Demir'e çok teşekkür ediyoruz. Tabii e, Osman Demir de işte bu türkünün doğduğu, yani e, bebek dünyaya geliyor ya, bebeğin dünyaya geldiği yerdeyiz. Yani e, bu yer öyle e, sıradan kolay bir yer değil. Çünkü yılların tecrübesi var, yılların ustası var, yılların ustasının olduğu mekandayız. Rahmi Aydın'ın mekanındayız ve kendisini biz çocukluğumuzdan beri o bağlamaya giden e, ellerinden, böyle onun o güzel bakışından ve o güzel türkülerinden tanıdığımız yılların emektarı Rahmi Aydın'ın yanındayız. Bu yüzden de biz gururluyuz. Tabii ki e, Rahmi Aydın'a biz teşekkür ediyoruz. Yani böyle güzel bir e, altyapıyı, böyle bir güzel türküyü bu hale getirdiği için.
Ee, çok özür dilerim Ünal Bey. Zaten Rahmi Aydın'a, Rahmi abiye dinlettim. Dedi ki bu türkü götürdü seni dedi. Ben Rahmi Aydın'ısam dedi, sen altyapısını bana bırak, bu türkü seni gökyüzüne uçuracak. Dedi bunu yani.
Ve götürdü.
Çok gerçekten de yani e, yılların bilinci var yani.
Götürdü.
O yüzden ben hiç sadece okumanı yap, gerisini bana bırak. Aynen ben de öyle yaptım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Rahmi abiye. Gerçekten yüreğine sağlık. Ee, inşallah güzel bir peşinden bir klibimiz daha çıkıyor. Sürpriz olacak o ama.
Ondan da biraz dinleme imkanımız olacak mı?
Az şöyle bir bir kuble okuyabilirim.
Evet.
Aşığım sana diye yeminler ediyordum. Sensiz nefes alamam, yaşayamam diyordum. Aşığım sana diye yeminler ediyordum. Sensiz nefes alamam, yaşayamam diyordum.
Helal etmiyorum of hakkımı sana sar. Koskoca dünyamı dar ettin.
Evet, gerçekten de bu türkü de bayağı bir iddialı. Ee, kime ait bir türkü?
Bu Kayserili çok değerli, sizlerin de yakinen, Türkiye'nin de yakinen tanıdığı bir sanatçı, halk ozanı Aşık Kul Mustafa'ya ait söz müzik. Tabii ki okuyan da Osman Demir olunca inşallah,
Evet. Yeri yerinden oynatacak.
inşallah diyorum. Tabii ki önce Yüce Rabbimiz, sonra bütün dinleyenlerimiz. Biz onlara kaldık yani.
Evet. Arkasından yine bir eser daha e, sıcağı sıcağına stüdyoda denk geldik. O eser de bayağı bir güzel.
Aa, o eserde inşallah çok değerli yılların, yılların bir eski, eski demediği bir sanatçı olan Rahmi Aydın. Belki duydunuz, biliyorsunuz. Duymamak imkansız mı yani?
Duymasak burada olmayız zaten.
Yani Rahmi Aydın abimize de teşekkür ediyorum. Tabii ki onun stüdyosundayım İnşallah. Siz de bize jest yaptınız. Bundan çok teşekkür ederim. Bir kuple de ondan okuyabilirim ya.
Tabii tabii.
Gül idim yaprağım soldu, ne olduysa sevdim oldu, ne olduysa sevdim oldu. Kader bana hiç gülmedi, sevdadan güldürmedi, sevdadan güldürmedi. Ölmeden öldürdü beni, yalandan güldürdü beni. Bu ne zalim sevdaymış, yaşarken öldürdü beni, can evimden vurdu beni.
Ölmeden öldürdü beni, yalandan güldürdü beni. Bu ne zalim sevdaymış, yaşarken öldürdü beni, can evimden vurdu beni.
Of! Of!
Evet, yüreğine sağlık abi, maşallah. Şimdi sevgili izleyiciler, Evde Kal Hacı Emmi dedi Osman Demir ve o türküyle her tarafa alt üst etti. İnşallah düğün sezonları, konser sezonları açıldığında Avrupa'nın her yerinde, Türkiye'nin her yerinde inşallah konser listelerine hep ismi yazıldı. Biz heyecanla bekliyoruz ama arkasından okuduğu iki eser daha geliyor ki ikisi de birbirinden güzel ve ikisi de iki büyük ustaya ait, iki büyük ozanımıza ait türküler. İnşallah onlarla da daha iyi yerlerde olacak. Tabii Osman Demir daha iyi yerlerde, daha her tarafta olmasını biz temenni ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, şimdi işte o Hacı Emmi, Evde Kal Hacı Emmi'nin mimarı, emektarımız, ustamız, üstadımız. Yani ismini nereye koysak e, hep göklerde olan bir abimiz. E, kendisiyle zaten aynı televizyon kanallarında da e, program yaptığımız e, zamanlarımız oldu. E, ama bugün kendisinin Misafiri olmak bizlere gurur veriyor. Ben gerçekten ustalarıma çok heyecanlanıyorum. Onların yanında olmak bana gurur veriyor, bana heyecan veriyor. Bu yüzden e, bizleri e, bu güzel ortamında, stüdyonda abim e, ağırladığın için, misafir ettiğin için öncelikle teşekkür ediyoruz. Abim e, kolay gelsin diyoruz.
Rica ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum. Ee, selamlarımız olsun. Asıl bu işin mimarı ee, Mustafa'dır tabii.
Evet, birazdan e, Kul Mustafa'yı da alacağız e, tabii ki. E,
Şimdi bu türküyü bana gönderdiğinde demosunu dedim ya bu tam da pandemi dönemindeyiz ya.
evet.
Dedim ya bu türküyü ne güzel oldu. Bu kimin ya? Dedim ben. Dedi Kul Mustafa'nın yapma ya dedim. Mustafa abi dedim tanırım eskiden de albümlerini zaten e, ben daha evvel aranjörlüğünü yapmıştım şeydeyken, karşıdayken. Dedim ya e, çok güzel bir şey hem de pandemi dönemindeyiz ki bu türkü dedim ilgi görür. Sen dedim bunu e, oku. Bana fiyat miyat sorunca ben dedim ya fiyatı miyatı boş ver. <laughs> Ne yapacağım fiyatı? Önemli değil dedim, şarkıyı güzel düşürelim yeter. Ben de aldım aranjesini yaptım işte burada. Ee, türküyü de okudu. Çok güzel bir şekilde. Ee, iyi de bir şey çıktı. Fakat işte biraz şeylikler vardı onda ama ona nazaran gene de güzel oldu yani. Biraz bağlama biraz üstte kalmış. <laughs> Elektro bağlamanın tonu biraz yukarıda kalmış. Ama olsun, ne olduğu anlaşılıyor zaten dinlendiği zaman. Güzel bir türkü oldu. Ee, sonradan şeyde denk geldim ben. Show T V'de mi bir yerde, televizyonda birkaç tane yerde gördüm. TikTok'larda denk geldim. Hadi aa dedim, aa şarkı gitti falan filan. <laughs> O şarkı uçtu. Bakmışım yani pandemiyle ilgili bir şarkı okudu. Fakat normalinde Osman Demir çok güzel damar türküler okur yani. Yani damar da şey, türkülerde damarı bulan adamdır yani. <laughs> Osman Demir tabii. Onun için e, onun ben ağzına yüreğine sağlık diyorum. Size de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Stüdyoma geldiğiniz için. Pandemi dönemindeyiz. Onun için herkes dikkat etsin. Ee, vallahi şu günleri geçirmemiz lazım ya.
İnşallah.
Bu günler geçtiği zaman artık e, bir de konser patlamaları olacak. Program patlamaları olacak. Sanatçı bulamayacaklar, müzisyen bulamayacaklar yani. Şu pandemi bittikten sonra. Bence şimdiden şimdiden sanatçılarla, müzisyenlerle konuşup anlaşma, sözleşme yapmak lazım.
Kalırsa, kalırsa.
Evet.
<laughs> Yani Evet, benden bu kadar diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Evet.
Sağ olasın.
Evet hocam, biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, gönlünüze, yüreğinize sağlık. Böyle başarılı eserlerde hep imzanız var. Ee, diğer yapacağınız yapıtlarda heyecanla bekliyoruz.
Evet, inşallah.
Saygılar sunuyoruz.
Tabii ki yapacağız. Tabii ki gerisi gelecek.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda Evde Kal Hacı Emmi türkümüzün mimarı Kul Mustafa ile beraberiz. Hocamız Kayseri'den buraya geldi ve şu anda mikrofonu kendisine uzatıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Bey. Allah razı olsun. Hoş bulduk diyorum. Memnun oldum, mutlu oldum. Ee, sizinle de burada karşılaşmak beni ayrıca mutlu etti. Ee, ben hoş bulduk diyorum da şimdi soru ne şekilde yöneltilecek onu bir...
Şimdi soru yok. Gönülün sığdığı yere gövde sığıyor bizim orada, bizim oralarda biliyorsun.
Aynı öyle dedim.
Evde Kal Hacı Emmi nasıl, hangi duyguyla yazdın hocam?
Evde Kal Hacı Emmi ilk pandemi başladı Türkiye ayağında. Benim çocuklarla işte artık baktık ki e, ortalık karman çorman oldu. Anadolu tabiri. E, çocuklarla oturuyoruz. Yani dozan diliyle tabii ben de birazcık da irticalen, doğaçlama, halk ozanlığı, e, atışma aşıkların arasında yetiştiğim için duramadım. Baktım ki ortalık gerçekten, dedim kızım bir tane getirin de şu telefonu. Doğaçlama bir şeyler söyleyeyim dedim. Kayseri değil mi işte İç Anadolu. Deyimlerden seçerek okudum. Baba güzel oldu dediler. Ya güzel oldu da ben dedim tam işte kuru sazından böyle bilirsiniz bizim programlarda biraz böyle şey olur. Ama biz bize dedim öylesine aile ortamında çalmış olalım, söylemiş olalım. Çaldım, söyledim. Baktım bir ilgi ilaka görmeye başladım. Sonra zaten biz Osman Demir kardeşimle biz zaten çok önceden on beş yirmi senedir bir arada çalışıyoruz. Tesadüf ederken bir gün duyulmuş. Dedi ki ben okuyayım bu eseri. Ben farklı okurum. Daha güzel olur. Eğer sen de buluyorsan kendini, okuyabiliyorsan daha güzel olur. Ulusallaştırmış oluruz. E ama dedim işte orada bizim Rahmi Aydın var. Bizim emektarımız yirmi iki sene önce, şimdi, şimdi hesapladım da siz röportaj yaparken, ben yirmi iki yıl önce Gururum isimli ilk kasetimi e, Rahmi Aydın yönetmişti. Daha sonra işte bizim Kayseri'de Sanatçılar Sokağı'nda belediyenin bize tahsis etmiş olduğu bir yerde bizim bebelikten benim büyüdüğüm sokağın ailesinin çocuğu İhlas Ajans'a girmiş. İhlas Ajans'ta gitti bir röportaj yaptık. Dedim ki haber değeri olacağını zannetmiyorum yani ama pandemiden dolayı dedi abi bu olabilir. Yani bu pandemi bir de bizim özdeyişlerimiz. Mesela e, dışarıda ne oluyor? Paldır küldür yürüyor. Bunlar bizim bir de unutan gençliğimizi bunu yeniden bir gündeme getirmiş gibi. Mesela geçenlerde öyle güzel bir şeyle karşılaştım. Bir program esnasında ne örüyorsun dedi. Telefon geldi bana. Ben de dedim ne, ne örüyorum dedim ama o ne örüyorsun diyemiyor. Hayırdır dedim. Sen dedi hayranım ya ben bu Hacı Emmi'yi duydum da ondan. Ne dedi, nerelisin sen dedim. İstanbulluyum dedim. Nerede, nasıl ne örüyorsun diyorsun dedim bana. Ya, ya biz de alışmaya başladık yavaş yavaş dedi yani. Yani İstanbul şivesine ne örüyorsun demeye alışıyor, o da diyemiyor.
İstanbul <laughs> İstanbullulara da ne örüyorsun dediren adam.
Onu he.
<laughs>
Yaşlısın, ihtiyarsın. Kız gelin yaprak sarsın. Hacı annem çaman karsın. Evde kal hacı emmi. Yani şimdi çaman da denir, çemen de denir.
Evet.
E bir de bizim orada hacıların çamanı, onun bile türküsü vardır. Çiçek Dağı var. Sen Çiçek Dağlı değil mi?
Evet. Çiçek abi.
Sen Çiçek Dağısın. Mesela Çiçek Dağı'na oturttular mıydı? Çökertmesinde bizim orada der ki hacıların çemeni de acıdır acı.
Evet.
Başımın tacı böyle dörtlük dizerler.
Evet, evet.
Uzun hava bölümünde çökertmede ondan sonra oynatırlar. İşte indi misarca yedim kirazı.
Ee,
Orada bizim bir bızdık şeyimiz var. Bunun da dediler, şimdi benim üzgün tarafım neresi? Mesela Kayseri'den kültürümüze sahip çıkılmadığına ben şey oldum, üzüldüm. Yani bugün kendi deyimlerimizi toplayarak, karınca kararınca dişimizden tırnağımızdan artırarak gelip de kendi gücümüzle, kalesinden, meydanından, her yerinden sonra bütün bizim emniyet güçlerimizden tut da sokaktaki bütün vatandaşların akın akın destek verdiler ki sağ olsunlar o klip çekerken oraların görüntüsünü verip de bir tane yetkiliden bir tanesi demez mi insan? Ya teşekkür ederiz siz buralara kadar kültürümüze hizmet ettiniz. Bu en güzel kültür. Yorumdan yoruma da fark var. Diline de, şivesine, ruhuna, şekline oturduğu zaman da bizim eserlerimiz biraz da onu istiyor. O zaman bir ayrıcalık doğuyor. Bunun için.
Evet, e, diyoruz ki e, yani Osman Demir bu türküyü aldı, bu türkü okundu.
Evet, tabii.
Osman Demir diline, ağzına, bir de böyle sempatikliği insanların içinde böyle, ben Osman abiyi gördüğüm zaman böyle pozitif enerjiye kapılıyorum.
Aynen lokum.
Osman abiyle hemen başladık, Hacı emmim dedik, hemen yürüdük gittik. Yani Osman abinin ağzına, yüreğine sağlık ki ne güzel oturmuş. Senin de kalemine, yüreğine sağlık ki
İşte o iki İç Anadolu'muzun, mesela İç Anadolu dediğimizde Ankara'dan Sivas'a kadar bizim şivelerimiz birbirine cuk oturur.
bitti. Niye oraya dedim miydi bitti, kurban olayım diye.
Evet, mesela ne oluyor derse mutlaka İç Anadolu'lu derler.
<laughs> Evet.
Ama bizim Osman Demir bunu aldı, getirdi, götürdü. İşte bu biraz da kalbinen, gönülden olan ilgili de bir şey.
Evet.
Kendisini söylerim her zaman. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Biraz da bizim işimiz nefes işi olduğundan gönül işi. Ya Allah kalbine göre versin deriz ya, yansıtacaksın. Yani için başka dışın başka olduğu zaman da eser tutmaz. Çünkü Allah'ın verdiği bir nefesi kullanıyor sonuçta.
Ya.
E şimdi küt diye sesin kesilir, nefes bile alamayız.
Evet, e, hocam yüreğine gönlüne sağlık. Böyle eserleri sırada var, bekliyoruz.
Estağfurullah.
Biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Seninle de çok o, mutlu oldum.
Ee,
Bizzat burada buluşmamız ayrıcalık oldu.
evet.
Bundan sonra istiyorum ki, dedim ya, el ele yür, elde yüzü yür. Bu iş bir ekip işi oluşuyor. Siz bizimle, biz sizinle biraz birlikte, beraberlikte çok e, güzel şeylere imza atacağımıza inanıyorum.
Tabii.
Allah yeter ki sağlık, sıhhat. Keşke bir an önce yurt genelinde açılıverse de, keşke bunlar hep şaka olsa, gülüşseydik.
Evet.
Ama artık biraz da ciddiyetine de bakarsak şeyimiz olması lazım. Birazcık da e, duyarlı olmamız lazım.
Paldır küldür yürüyorsun,
Görüyorum, ölenleri görüyorum.
sağda solda ne uğruyorsun? Evde kal hacı emmi, evde kal hacı emmi. Evet, e, Kul Mustafa hocama çok teşekkür ediyorum. Bu güzel samimi ve içten sohbetinden dolayı yüreğine gönlüne sağlık. İyi ki bize böyle bir eser e, hazırlamış ve iyi ki Osman Demir bu güzel eseri söylemiş ve milyonları izleten bir türkü olmuş dünyanın genelinde. Kaç bin yerde kaç milyon insan bunları dinlemiş ve yeni eserlerle de yine yolda ve geliyor diyoruz. Efendim, hepinize saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Sağlığınız için, sağlığımız için, insanlığımız için, geleceğimiz için, kültürümüz için, senin için, benim için, hepimiz için. Nerede Neşet Ertaş'ın dediği gibi, nerede bir güzel türkü söyleyen insan bulursan, onun dizinin dibine otur. Kötülerin türküsü olmaz diyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.